Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yaşar Balık. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz inşallah? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız Rabbim çok şükürler, şükürler olsun. Bizler de çok çok iyiyiz. Arkadaşlar bugün yeni bir güzel bir tarifle karşınızdayım. Ee, evde airfryer palamut kağıtta buğulama şeklinde bir balık tarifi yapacağım, paylaşacağım size arkadaşlar. İnşallah sizler de severek, beğenerek izler ve siz de bu güzel lezzeti kendi evinizde çok çok yapar, yersiniz beraber. Şimdi herkese afiyetler olsun. Şimdi ben size bunun malzemelerini tanıtayım arkadaşlar. Şimdi burada bir adet palamutum var arkadaşlar. Köyde yemek için ben bir kişilik veya iki kişilik yağ aldım. Dörde böldürdüm. Burada bir adet domatesimiz, iki adet biberimiz, köy biberimiz, dilimlenmiş dört beş tane limonumuz, bir adet orta boy kuru soğanımız, birazcık tereyağımız, bunun yanı sıra baharatlarımız, pul biberimiz, karabiberimiz, toz biberimiz, evimizde ne varsa kekiğimiz, tuzumuz, isteyen dileyen sarımsak da katabilir arkadaşlar. Şimdi bir de yağlı kağıt lazım bize. Şimdi işlemlere hep beraber geçelim bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce yağlı kağıdımızı şöyle bir tepsi içine yaydık. Hafiften şöyle kağıdımızı yağlayacağız arkadaşlar. Şöyle fırça yardımıyla her yere şöyle bir süreyim. Balığı koyacağım yerlere. Şimdi ilk önce arkadaşlar tabanımıza soğanlarımızı diziyoruz. Şöyle biraz açık açık yapayım. Şimdi balıklarımızı yerleştiriyoruz. İsteyen e, tabi bunu yuvarlak da yapabilir arkadaşlar balıkları. Şimdi sırasıyla domateslerimizi istediğimiz şekilde yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Aralara da yeşil biberlerimizi de serpiştiriyoruz arkadaşlar. Çeşit çok olsun diye.
Sıra geldi limonlarımızı şöyle. Pardon, ilk önce şöyle bir tuz serpeleyeyim. Tuzu bir alıp geleyim arkadaşlar. Tuz burada yok. Şimdi hafiften şöyle bir tuzluyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz da kekik. Biraz da kırmızı toz biber yakışıyor. Şimdi üstüne de birazcık da tereyağı şöyle balıkların üzerine kaşık alayım. Şöyle balıklarımızın üzerinde tereyağı, lezzete lezzet katacak arkadaşlar. Şöyle tereyağımızı da yerleştirdik. Şimdi limonlarımızı koyuyoruz. Şimdi katlama sırasına geldi. Şöyle mümkün olduğu kadar katlayacağız arkadaşlar. Kağıtta palamut. Şimdi işlemimiz hazır. Şimdi ben bunu airfryer'e alacağım. Şurası açılıyor. Açılmaması lazım. Şöyle biraz daha sıkı sarayım. Evet arkadaşlar.
İşlemimiz bu kadar. Şimdi airfryer alacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi airfryer'ime yaptığım karışımlı palamutları yağlı kağıda sardım. Airfryer'e verdim. Şimdi şimdi yüz seksen derecede şöyle bir yirmi iki dakikaya ayarladım arkadaşlar. Startı verdim. Pişirmeye başladık. Pişince sonuçları hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, balığımız yaklaşık e, buğulamada kırk dakika airfryer ile buğulama şeklinde pişirdim. Bol sebzeli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görüntü falan muhteşem. Her şey güzel. Soğanları, domatesleri içinde. Şöyle limonla böyle süslemiş olduk böyle. Ee, yeşil biberler, sebzeler içinde. Şöyle kaşık yardımıyla da içinde tereyağı var ya, suyundan da şöyle gezdirelim arkadaşlar. Tadından madından yenmez gari. Efsane palamut buğulama arkadaşlar. Bu tarifi bulamazsınız benden başka arkadaşlar. Benzerleri vardır ama e, bu şekilde yoktur. Buna emin olun. Çok değişik bir tarif arkadaşlar. Lezzet üstüne lezzet katıyoruz. Şöyle Serkan Reis için tadına yine bir bakalım bakalım. Şöyle ucuna şöyle azıcık şöyle bol etli olandan şöyle beyaz etinden. Evet. Bismillah diyor. Şöyle küçük bir parça. Alıyoruz ve enfes, enfes, enfes. Arkadaşlar e, abartmıyorum. Gerçekten böyle bir lezzet yok. Serkan Reis için tattım gene. Yani damaklara öyle bir lezzet veriyor ki arkadaşlar buğulama hem sağlıklı hem şifalı. Yağda kızartma olmadığı için, buğulama olduğu için e, balığın vitamini de kaçmıyor. E, yararları da kaçmıyor. Daha çok yararlı oluyor insanlar için. Omega üç yağ olduğu için bu şekilde buğulama yapmayı tercih ederim. Hem mutfakta koku da olmuyor. Çok güzel bir yemek oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Suyunu döktük. Sizlere de yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Ben yaptım, beğendim. Çok güzel oldu. İnşallah sizler yapar, evinizde çok çok da yersiniz inşallah. Arkadaşlar bu videoma da son verirken beğeni yapmayı, yorum yapmayı arkadaşlar tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şu like işaretine mutlaka basarsanız bizi çok memnun edersiniz. Bu kadar çabalama uğraştıktan sonra e, bizler de bir kademe ileri çıkarsak e, bizim için iyi olur. Buradan kazançlarımı biliyorsunuz. Ben de en ufak bir kazanç bile olursa e, yolda gördüğüm yardıma muhtaç insanlara vermeye çalışıyorum. Sizin de bu çorbada bir tuzunuz, bir katkı payı olması isterseniz e, bana bol bol destek verin. Reklamlarımı izleyin, yorum yapın. Arkadaşlar tavsiye edin. Like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın.